Biraz üslü sayıları hatırlayalım. Neydi üslü sayılar? Daha doğrusu kuvvet almak neydi? Sayıların gücünü nasıl hesaplıyordum bir hatırlayalım. Sayıların gücü deyince aklıma hemen şunlar geliyor bir kere. ikinin birinci gücü kaçtır? iki. ikinin ikinci gücü dört. ikinin üçüncü gücü sekiz. Ne ile hesaplanıyordu bu? Yan yana çarpmayla güç uyguluyorum bunlar. E onun birinci gücü on. Onun ikinci gücü. İki tane onu yan yana dizip çarpıyorum. Yani yüz. Birkaç tane de üç hesaplayalım. üçün birinci gücü üç. üçün ikinci gücü dokuz. üçün üçüncü gücü yirmi yedi. Bir de şöyle bir şey yapsam ne olur? beşin sıfırıncı gücü bir. İlginç. yedinin sıfırıncı gücü bir. sıfırın sıfırıncı gücü dur. Burada duralım. Fakat bütün sayıların sıfırıncı gücünün bir olduğunu biliyorum. Çarpma işleminde yaptığımız kabullerden bir tanesi. Ve bunu kullanabiliyorum kuvvet içerisinde. Şimdi diyeceksiniz ki bu adam durup dururken logaritma konusu diyordu. Sayıların gücünden niye bahsediyor? İşin zaten çıkış noktası da burası. Büyük ölçekli sayıları daha kolay nasıl hesaplayabilirim mantığıyla gelişiyor bu logaritma. Bir ritim var aslında. Buradaki bir ritim var ve bu sayıların, büyük sayıların kuvvetini hesaplarken kolaylık sağlayacak bir yöntem bizim için. Neleri uygulayabiliriz o halde? Yapmamız gereken neler? Bir bakalım. Bize sorulan aslında şu. Şunu deselerdi bize. ikinin kaçıncı kuvveti dörttür diye sorsalardı ben x yerine iki yazabilirdim. Veya üçün kaçıncı kuvveti yirmi yedidir diye sorabilirlerdi. Evet, kaçıncı kuvveti diyelim. yirmi yedidir. Y'yi de buradan üç olduğunu bulabilirdim. Doğru mu? Evet. İşte bunu sormanın başka bir yolu daha var. Yani gücü, sayının gücünü soran ifade. Şöyle logaritma iki üzeri sekiz yazıyorum ve şuraya x diyorum. Bakalım nasıl tanımlayacağım. Logaritma bana gücü soran yer. ikinin kaçıncı gücü sekizdir? Yazıyorum şuraya bakın. Kaçıncı gücü, ikinin kaçıncı gücü sekizdir. Bu döngüyü hiç unutmayalım. Kim soruyor bunu? Log. Log deyince hemen aklıma bu geliyor. Log güç sorgulamak oluyor. Bu mantığı herhalde az buçuk anladık. Şimdi ben ikinin kaçıncı gücünün sekiz olduğunu biliyorum. Kaçıncı güçtü? Üçüncü güçtü. O halde logaritma iki üzeri üç ifadesi, pardon yanlış söyledim, özür dilerim. Logaritma iki tabanında sekiz ifadesi üç eşittir. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Devam ettirelim işin mantığını biraz daha kavrayabilmek için. Hatta şuradan rengi biraz değiştireyim ben.
Şöyle bir renk seçelim. Bu bir. Ee, bir de tahtamızı seçelim. Evet. Tahta renginin arka planında yine siyah olarak devam ettirelim. Logaritma üç üzeri dokuz acaba kime eşit? Yine aynı mantıkla üçün kaçıncı gücü dokuzdur mantığıyla x'in cevabının iki olduğunu söyleyebilirim. Doğru mu? Doğru. Başka bir ifade yapalım. Biraz değiştirelim isterseniz. Logaritma logaritma beş ve şuraya x diyorum ve buraya iki diyorum. Neyi soruyor acaba bana? beşin ikinci gücü kaçtır? Ya da beşin kaçıncı gücü x'tir gibi aynı mantıkla ters düşündüğümde burası x beşin ikinci gücüdür mantığıyla aynı yere dönüştü. Bunun da cevabını verebiliyorum. Hiçbir sorun yok. Gördüğünüz gibi bu işlemi istediğim kadar devam ettirebilirim. Logaritmanın temel mantığı budur. Eğer biz bu ters işlem mantığını kavrayabilirsek logaritma aslında çözdük. Bitirdik bile. Çünkü bundan sonra kuracağımız bütün mantıklar bunun üzerinde ilerleyecek. Yavaş yavaş tane tane anlattım özellikle bakın. Sıfırıncı kuvvette de aynı şeyi kullanabilirim. Yani şöyle bir şey dese bana. Logaritma on, şuraya bir dese, buraya x dese, ben şunu söyleyebilirim. onun kaçıncı kuvveti birdir dediğinde cevabımı direkt direkt sıfır söyleyebilirim. Aşağıdaki sayı bir olmadığı sürece bir sorun yok. Yani bu logaritma dediğimiz yer şurası A, burası da B olsun mesela. A bir olmadığı sürece bir sorun yok. Niye? Çünkü birin bütün kuvvetleri bir. O halde bu çarpım tablosuna, geniş ölçekli çarpım tablosuna bir yerleştirmenin bir anlamı yok. Bu bir. Varan bir. iki. Aşağıdaki sayı, dikkat ettiyseniz hep bizim kullandığımız ifadeler pozitif sayılar, negatif sayılar değil. Yani A kesinlikle sıfırdan büyük olacak. Buna da dikkat ettik. Bu da iki. Ve A sıfırdan büyük olacak. Gelelim B nasıl bir ifade çıkacak? E şimdi ben pozitif sayıların kuvvetini aldığımda nasıl şeyler karşıma çıkar? Deneyelim, birkaç tane deneyelim. Mesela bir ikinin birinci kuvveti. iki. İnanmadım, ikinin üçüncü kuvvetine geçtim. sekiz. Yok olmaz dedim, ikinin eksi birinci kuvvetine geçtim. bir bölü iki. Allah. ikinin eksi üçüncü, eksi dördüncü kuvvetine gittim. bir bölü on altı. Hiçbir zaman negatif olmadı. Dikkat ettiniz mi? Sayı şunun arasında değişebilir bakın. Sayı şöyle olabilir. ikinin eksi dördüncü kuvveti bir bölü on altı şeklinde bir sayı. Rasyonel ondalıklı bir sayı ama hiçbir zaman negatif olmuyor. O halde demek ki B'de sıfır olmuyor. Bu da tanım kümesiyle ilgili vermemiz gereken bir ifadeydi. Bir de ölçekten bahsedeyim size. Yani bir cetvel kullandığımızı farz edelim, bakalım ne yapacağız. Bakın bir cetvel çizdiğimi düşünürseniz bir arka plan çiziyorum.
Ve bir elimde bir cetvel olduğunu düşünün. Bu cetveli biz nasıl birimleştiriyorduk? Şöyle yapıyorduk. Diyelim şu aralıklarda sayılar var ve böyle ilerliyor. Şimdi eğer şuradaki ifade sıfır ise sıfırdan ben ilerleyebilirim veya birden de ilerleyebilirim. Hiç önemli değil. Birden başladığımı düşünün veya sıfırdan fark etmez. Şöyle sıfır yapalım. Sıfırdan beşe. Sonra katını aldık on. Sonra bir katını daha aldım on beş. Demek ki bu cetveli ben kaçlı ölçeklendirmişim? Beşerli ölçeklendirmişim. Şurası eksi on ve burası eksi on beş diye gidiyor. Hatta cetvelde diğer ara birimleri bulmak istersem ne yapıyorum? Katını aldığıma göre bölme işlemi yapmam gerekiyor. Bakın katını aldık bu sefer. Yani her bir birimi bir kat ilerledik. Bir tane beş, iki tane beş, üç tane beş şeklinde ilerletiyorum. üç tane beş. Niye? Çünkü birimlerim bu şekilde. Herhangi birini bulmak istediğimde de ne yapıyorum? Tekrar beşe bölüyorum. Aynı şekilde bakın eksi iki katı, eksi üç katı şeklinde gidiyor. Eksi iki kat, eksi üç kat şeklinde gidiyor. Peki logaritmik cetvelde nasıl yapacağım bunu? Şöyle ikinin cetvelini yapalım mesela. Şurada iki olsun. Bir sonrakinde dört olacak. Bir sonrakinde kaç olacak? sekiz olacak. ikinin kuvvetlerini alıyorum bakın. Bir sonraki on altı olacak. Ve geriye geliyorum. bir olacak. Bir sonraki bir bölü iki, bir sonraki bir bölü dört ve bir sonraki bir bölü sekiz şeklinde ilerleyecektir. Neden? Çünkü ben ikinin kuvvetleriyle ilgili bir çarpım tablosu oluşturdum. Ve burada bakın bu bir katıdır. Bir kat. Yani birinci gücünü kullandım. Şimdi ikinci güç. Bir sonraki üçüncü güç. O halde bu ifade her seferinde bana bunu verecek. Yani bu ifade aslında şunu veriyor. Bakın. Şurası birinci güçtü. bir. Burası iki. Bir sonraki üç. Hangi sayıyı kullanırsam kullanayım taban olarak hep bunu verecektir. Şurası sıfırıncı gücüdür. ikinin sıfırıncı gücü çünkü bir. Peki burası ne oluyor? Burası işte eksi birinci gücü. Burası eksi ikinci gücü ve burası eksi üçüncü gücü. Dikkat ettiyseniz tekrar nereye döndük? İlk baştaki sayı doğrumuza doğru döndük. Demek ki logaritmik cetveli oluşturduğumuz takdirde biz aslında bunların güçlerinin ne olduğunu ve nasıl bir cevap verebileceğimizi görebiliyoruz. Buradaki tabanı beş yapsaydık şöyle olacaktı. bir, beş, sonraki yirmi beş, sonraki yüz yirmi beş şeklinde gidecekti. Burası da bir bölü beş, bir bölü yirmi beş şeklinde ilerleyecekti. on olsaydı bu şekilde yine devam ettirebilirdim. Bu kısımda anlatmaya çalıştık.